Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, sürpriz minişlerimiz var arkadaşlar. Şöyle koydum gördüğünüz gibi. E, Hasbro'nun e, yeni aldığım e, minişleri bugün açacağım arkadaşlar. Şimdi e, benim ilk defa olacak bunun için. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Böyle minişlerim ilk defa olacak. Bayağıdır da küçük miniş almıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı görüyor musunuz? Ya arkadaşlar ben bayıldım açıkçası bu minişe. Bu minişlere özellikle maymuna çok maymun çok sevdim arkadaşlar. Pardon arka plan için arkadaşlar. Maymunluyu çok sevdim arkadaşlar. Çok tatlı. Şurada da cinsini anlamadığım bir tane miniş var arkadaşlar. Şimdi ben şunları açacağım arkadaşlar. Biraz sizi yukarıya alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Makasa ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şuradan açabilirim galiba. Evet, açtım arkadaşlar. Ve böyle bir yer oldum. Hasbro var. İşte burada da bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, minişlerimize son bir adım kaldı. Çok heyecanlıyım. Bakın burada görünüyor bile. Şuradan Tadam! Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar burada bir şey var. Burada Hasbro'nun yolladığı kataloğu var. Katalog mu bu acaba? Her neyse burada bir şeyler var. Onları birazdan bakacağız. Kabı da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben şu minişleri bir tanıtmak istiyorum size. Bir tane maymun miniş var arkadaşlar. Şöyle. Çok tatlı bir maymun miniş var arkadaşlar. Çok tatlı Galaksi serisi bu. İlk defa bu minişlerden olacak. Benim çok heyecanlıyım ve oynatması o kadar güzel ki. Bayıldım arkadaşlar bu minişe. Bu minişe Vişne diyeceğim arkadaşlar ben. Vişne. Bu minişe ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Bu miniş hmm, garip bir şey. Yani ne olduğunu anlamış değilim arkadaşlar. Ve biraz koyu görünüyor. Bunlar daha açık bir rengi var arkadaşlar. Ekranda biraz koyu görünüyor. Ve bunun da oynatması harika arkadaşlar. Bayağı eğlenceli gerçekten. Ee, Arkasını düzelteyim. Arkadaşlar ikisini de oynatması gerçekten acayip eğlenceli. Ee, hele şu, yani ne bu bilmiyorum. Öyle oturmuş burada. Ee, L P S arması var burada arkadaşlar. Bunlar minişimizin gerçek olduğunu gösteriyor. Zaten Hasbro minişleri gerçek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde iki tane çok tatlı minişimiz oldu. Arkadaşlar şöyle koyalım. Şimdi çıkan şeylere bir bakalım. Burada e, böyle garip bir şey, uyarılar falan filan e, falan var. Bu hiç umurumda değil arkadaşlar. Burada ne var? E, Little, Littlest. Ya eskiden e, katalog verirlerdi, artık vermiyorlar galiba. Burada Littlest Pet Shop yazıyor. İngilizce bilmem ne bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bu vişne, buna vişne diyeceğim arkadaşlar. E, bunun ne olduğunu bulamadım ama çok tatlı bir şey arkadaşlar. E, siz bunlarla ilgili bana e, lütfen e, yani şu minişin adını ne koyabileceğim hakkında yorumlara yazın. Bu minişin adını ne koyabilirim arkadaşlar? Çok tatlı bir miniş açıkçası. Oturan böyle. Minişleri, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ayrıca e, minişlerimizi yirmi liraya aldım. Ayrıca böyle bir tane balıklı, fener balıklı bir tane daha set vardı. Onu da alabilirsiniz Hasbro'dan. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.